Merhaba arkadaşlar, Demet'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kabaran tel tel açma tarifini yapacağım. Gerekli malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı kuru maya, 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 su bardağı ılık süt, Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için 5 dakika bekliyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ, Birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 yumurta ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu ilave ederek çırpalım. 9 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak, kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurun üzerini örterek 45 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak elimizde yuvarlayalım ve tabak genişliğinde açalım.
Daha sonra rulo şeklinde sararak kıvıralım ve açma şekli verelim. 15 dakika tepside mayalanmaya bırakalım. 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Yumuşacık açmalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Demet'in Mutfağı kanalına abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.